Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta tuzaklar hakkında biraz bilgi vereceğim. Biraz tuzak yaptım. Sizlere bunların neler olduğunu göstereceğim. Ve nasıl yapıldıkları hakkında biraz bilgi vereceğim. Öncelikle ilk tuzağımızdan bahsedelim. İlk tuzağımızın ismi Eziyet Çukuru. Eziyet Çukuru ne demek? Şimdi görünüşte her şey normal. Burada bir alan var. Bakalım şimdi bir tane köylü koyalım o zaman. Kendimizden önce bir köylü deneyelim. Köylü kardeş, çok güzel bakıyorsun sen. Bir tane de yavru köylü. Şimdi şu köylü kardeşi bir düşürelim. Evet. Bakın. Köylü şu an eziliyor. Ve köylümüz öldü. Bakın köylü öldü. Şu küçük köylüyü düşürelim. Bu küçük köylü küçük olduğu için ölmüyor. Çünkü boyu küçük. Evet. İlk tuzağımız böyle arkadaşlar. Eziyet çukuru düşeni içine alıyor. Yani düşeni hapsediyor. Mesela şu küçük köylüyü de bir... Köylü kardeş. Küçük köylü vuramıyoruz köylüye. Köylü kardeş bizi çok kötü yerden vurdu. Evet, ikinci tuzağımızı gösterelim. Bakalım ne abi? Düşersen ölürsün. Evet, bu arada kendi reklamımızı da yapıyoruz. Düşersen ölürsün. Şimdi ne oluyor? Burada ne var abi? Elmas, elmas, elmas. Elmas, hemen gitmeliyim, hemen gitmeliyim. Oyun ayarımız ne? Barışçılığa olmamalı. Evet. Bir tane köylü bırakalım o zaman. Bir tane köylü, köylü git. Köylü git. Evet. Zombiler, bir anda zombiler spamlandı. Evet, birkaç tane daha köylü bırakalım. Evet, birazdan bu düzeneklerden bahsedeceğim size. Ortadaki şeye basıldığı anda fırlatıcılar direkt zombi çıkarıyor arkadaşlar. Evet. Bu tuzağımız da fırlatıcılar sayesinde yapılmış çok basit bir tuzak. Ama bunun yerini iyi ayarlarsanız arkadaşlar çok etkili olabilir. Mesela nasıl diyelim, bir evin içindesiniz. Evinize gizli bir bölme yaptınız ve bir adam oradan girdi, aşağı düştü. Aşağıyı full bu düzenekten yaparsanız çok güzel şeyler olabilir. Üçüncü tuzağımıza gelelim. Şu tuzak da var da onu daha yapım aşamasında olduğu için onu göstermeyeceğim. Şimdi camları izle, elmasa git. Oo, camlar elmas. Çok iyi gibi ama burada daha da iyi bir şey var arkadaşlar. Burada ne koyduk sizce? Elmas. Evet, tabii ki de TNT.
Tabii ki de TNT'ler var. Bayağı bir kötü patladı orası herhalde. Baksana yok olmuş. O ne ya? Şimdi birazcık şöyle gidelim bakalım ne olmuş oraya. Neresiydi orası? Şu camlar mamlar vardı. Ha, burası burası. Evet, burası. Kim ne olmuş? Vay. İçerisi bayağı kötü olmuş. Oy! Yapmayın. Evet, öldüm büyük ihtimal. İçeride zombiler spamlanmış hemen. Hem de çabuk spamlanıyorlar. Evet, onun düzenini göstermemize gerek yok. Altına hemen şey koyduk. Dördüncü olarak dördüncü tuzağımız ne olabilir bakayım. Tuzakların yerlerini karıştırıyorum. Evet, dördüncü tuzağımız böyle bir tuzak. Bu tuzak çeşit tuzak kapısıyla yapılmış. Basınç plakası ve ben bunu açık bir alana kurdum. Şimdi neden açık bir alana kurdum? Game Mode 1 yapalım. Bir tane köylü çağıralım. Diyelim gizli saklı bir yere koydunuz bunu. Tabi bu kadar 3 tane olmak zorunda değil. Ben bunu hiçliğe doğru açtım ama siz eğer canavar veya kesip adam kesmek istiyorsanız direkt çukur olarak 50-60 slot aşağı kazıp onu düşürerek öldürtebilirsiniz. Ben lavda yakmayı tercih ediyorum. Şimdi birazdan ben de düşeceğim oradan. Game Mode 0 yapıyorum. Evet, hadi bakalım, görüşürüz. 3 tane koyunca düşmeniz zorlaşıyor. Hatta hiç düşemiyorsunuz. Böyle bir saçma bir şey olamaz. Evet, ben boşluğa açtım. Resmen boşluğa düşüyorum. Ama lavda yanarak düşüyorum. Ve son tuzağımıza geldik. Son tuzağımız yine çok evler için kullanılacak bir tuzak arkadaşlar. Ay, içeri atma. İçeri atma. Heh, tamam. Şimdi evinizi yaptınız. Kapısı var. Bakın şu ipler gözükmüyor. Bu ipler gözükmüyor. İsmi ne? Eve girme. Evet. Eve giremezsiniz. Bu chest'e girmek istiyor adam. Mesela ben bir tane düşmanım abi. Geldim, tamam mı? Aa, burada bir tane ev var. Aa, chest var. Hemen girmeliyim. Ve eğer buraya girirsem şunları gizleyebilirsiniz arkadaşlar. Şeylerin arkasına saklayıp gizleyebilirsiniz. Hemen giriyorum diyorum. Mesela nasıl gizlersiniz abi? Bekle. Game mode 1 yapalım. Nasıl gizlersiniz onun hakkında biraz bilgi vereyim. Heh, gizlendi, bu kadar. Bu kadar yani. Şu an gizle bu. Bak, görebiliyor musun bak. Hatta şöyle yapsan. Hatta bak tam şöyle yapalım. Daha güzel olur. Daha anlatıcı olur hem. Kapı koyalım.
Evet. Normal bir evmiş gibi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Eve girme. Normal bir ev. Hiçbir şey fark edemiyorsunuz. Ve eve girdiğiniz anda kardeş hayırdır ya? Oha! Baba ne vurdu? Yok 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 yok. Gelme gelme gelme. Ulan kendimi yakacağım, seni de yakacağım be. Eve girdiğiniz anda arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor baba? Bir şeyler olması lazım orada. Evet, bir şeyler olmuyor. Bir şeyler olmamasının nedeni tam altına yapmamışız çünkü. Tam altına yapmadık. Tam altına nasıl yapacağız? Bakıyorum. Oha oha. What the hell? O nedir ya? Abi bunun patlaması lazımdı. Şu an büyük ironi yaşıyorum. Neredeydi o? Nerede o ev? Şurada. Ben göstereceğim size be, bekleyin siz. Bakayım çalışıyor mu? Tamam, çalışıyor. Hadi artık. Evet, şu an çalıştı. Yanlış yere koymuşuz arkadaşlar. Doğru yere koyarsanız eğer gayet sıkıntısız, net çalışacaktır. Evet, tuzaklarımızın nasıl yapıldığını göstermek istiyorum ilk önce. İlk tuzağımızdan başlayalım bir. Tuzakların yapısını gösterdim. Şimdi ilk tuzağımızda ne oluyordu? İçeri bir tane köylü kaçmıştı. Köylü zımbırık kaçtı. Köylü zımbırık çık oradan. Çık çık. Küçük köylü. Şuna bak nasıl bakıyor bana ya. Ulan vur vur ölmüyor ya. Hadi artık yeter. Evet. İçeri buton açıldı. Evet. Tuzağımız böyleydi. Tuzağımızın içine düşen ölüyor. Bunun nedeni ise arkadaşlar, buraya bir adet basınç plakası, basınç plakası sayesinde gizlenmiş bir piston, gizlenmiş pistonun önüne toprak. Game Mode 1'de yapmak daha iyi olabilir. Evet. Bakın burayı kimse görmüyor çünkü burası kapalıydı. Aşağıdan geçirdim. Yandan. Oo, içeride güzel şeyler varmış. Evet. Yandan buna kadar geldim.
Bu şimdi çalışmaz çünkü önündeki şeyi kırdık. Şunu kırdık. Bunun sayesinde pistonu ileri götürüp buraya düşen kişiyi sıkıştırabiliyoruz. Ve sıkıştırdığımızda otomatikman ölmüş oluyor. Yani kurtuluş ihtimali olmuyor. Kurtulamıyor. Öyle denebilir. İkinci tuzağımız olan düşersek ölürüz'e time set'te bir devam edelim. Evet, bu tuzağımızda arkadaşlar içeride zombiler lootlanıyor diye. Bakın her yerde kızıltaş var. Her yerde kızıltaş var. Fırlatıcıların hepsini kızıltaşla birbirine bağladım. Ve fırlatıcıların içine zombi koydum. Zombiyi çağırınca direkt zombi. Böyle bir zombi ordusu yaratabilirsiniz. Kızıltaş yineleyicisi koyarak daha da iyi bir performans alabilirdim ama sade bir tuzak yapmak istedim. Zor bir şey yapmak istemedim. Gelelim bu tuzağımıza. Bu tuzağımızda yapılacak bir şey yok. Sadece tuzağı nasıl saklayacağınız önemli. Tuzağı açıkçası yapılışı şu. Yani yapılışı şu. TNT'yi koy. Üstüne toprağı koy. Bu kadar. Yani bitti. Bundan başka bir şey yok o tuzakta. Bu tuzağımızda yeri dibine kadar kazıp oo, burası bomboşmuş. Yeri dibine kadar kazıp ondan sonra rakipleri veya canavarları, köylüleri vesaire buradan düşürüp öldürüyoruz. Buradan düşüp öldüklerinde eğer şöyle yaparsanız siz, nasıl denir bir saniye. Eğer siz şöyle yaparsanız onları yakıp itemlerini kaybetmek yerine düştüklerinde itemlerini toplayabilirsiniz. Mesela bir tane köylü çağıralım. Köylüler bizden çok çekti bugün ya. Köylülere yazık oldu. Köylüyü koyduk şöyle. Köylü git. Köylü düş. Düş köylü. Köylü düştü ama ölmedi çünkü ben çok fazla kazmadım. Ama köylünün kafasına bir ender incisi atamıyorum. Game Mode 1'deyim. O zaman köylüye ne yapalım? Köylüye son şeklimizi yapalım. Köylü kardeş kusura bakma ama adam şimdi ne korkmuştur lan. Vay be. Köylü kardeş kusura bakma. Kişisel bir şey yok. Ama ölmedin. Ölmen gerek. Oo, her yer açıldı.
Evet. Bu tuzağımız da böyle kolay bir düzeneye sahip. Geldik. Abi şuradan atlamak çok eğlenceli. Suya atlıyorsun. Buradan gümüş balıkları çıkıyor. Ama gümüş balıklarını koymadım. Çünkü tırmanıp kaçıyorlar. Evet, geldik son olan son tuzağımıza. Son tuzağımızda bize lazım olan şey ip ve tuzak kancası. Tuzak kancası ve ip. Tuzak kancasını düz bir yere koyamazsınız. Böyle bir yere koyuyorsunuz. Bağlıyorsunuz. Ardından tam önünden ipi geçiriyorsunuz. Bakın bağlandı. Bağlayınca şurada bir şey tık yapar oynar. Tık yapar oynar. Bu oynadığında çalışıyor demektir. Ve bunun nereye etkisi olur? Onunla göstereyim. Bakın bunun buraya etkisi olmaz. Neden? Çünkü buradan bir ip geçiyor. Mekanizmanın şeyi burada. Ama buraya etkisi olur mu sizce? Bakın doğru yere mi koyduk? Bu sefer doğru yere koyduk, evet. Diğerinin tam arkasına mı yanına mı ne koymuştuk? Peki buraya? Evet, buraya da olur. İki yana da olur. Evet, şimdi deneyelim. İkisi de patlayacak. Evet. Tuzak kancası çok yararlı bir şeydir. Tuzakları gizlemek için özellikle. Çok güzeldir yani. Tuzak kancasını kullanmanızı öneririm. Tuzak kapısı aynı şekilde şunlar olarak kullanabilirsiniz. Bunlar gizlenmez fazla ama yine de yararlıdır. Bunları açmak için, kapamak için daha iyi yöntemler bulabilirsiniz siz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda okçuluk alanında talim yapmayı göstereceğim. Okçuluk için talim yapılan bir güzel bir şey göstereceğim. Alan göstereceğim yani. Ben yapacağım talim alanını. Eğer son videomuz, yani bu videomuzu beğendiyseniz beğenip paylaşıp like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.